İlk seçeneğimize bakalım çocuklar.
Hadi. Hadi.
Ne görüyoruz?
Hadi bas, şeye bas, buna bas. Buna bas.
Bir televizyon. Peki çocuklar, televizyon sınıfta kullandığımız bir eşya mıdır?
Buna bas, buna.
Hayır, öyle değil mi?
Nerede?
Televizyon evimizde kullandığımız eşyalardan bir tanesidir.
Yürüyemiyor, halıya takıldı.
O zaman doğru seçeneğimizi işaretleyebiliriz.
Getir sen de böyle. Dur, ben yapayım da. Gel.
Biraz ayı, biraz sen. Geç şöyle, sen buraya geç.
Sıradaki sorumuza bakalım.
Geliyor. Geliyor, yakalıyor.
Seni kovalıyor dinozor.
Hangisi şeref köşesi görselidir?
Geliyor gel.
Elim ıslandı benim de.
Aşağıdakilerden hangisi şeref köşesi görselidir?
Anne, anne. Ver ver ben de. Dur biraz.
Çocuklar, bu konudan daha önce bahsetmiştik. Hemen hatırlamanızı istiyorum. Şeref köşemizde neler bulunuyordu? Evet, ilk seçeneğimizde öyle değil mi? Aferin size çocuklar. Dersleri demek ki çok iyi dinlemişsiniz. Hemen sıradaki sorumuza bakalım.
Ver ver ben de.
Dur bakayım bir.
Aşağıdaki çocuklardan hangisi okul kurallarına uymaktadır?
Ömer de iyi var.
Tamam.
Tekrar ediyorum soruyu. Aşağıdaki çocuklardan hangisi okul kurallarına uymaktadır?
Islak ıslak duman çıkar. Ay ay.
Hemen bakalım seçeneklerimize. Birinci seçeneğimizde sanırım okula geç kalan arkadaşlarımız var.
Ömer yap yap. Elim ıslandı.
Ama bizim okul kurallarımızdan bir tanesi neydi?
Ay
Okula ve derslere zamanında gitmek, öyle değil mi?
Geldiğimde köpek o.
O zaman bu arkadaşlarımız kurallara uymamış gibi görünüyor. Zamanı kaçırmışlar, derse geç kalıyorlar.
Yanına bir gerçek bir kedi koyarsan korkar değil mi?
Sıradaki seçeneğimize bakalım çocuklar. Bakın burada bir arkadaşımız çöplerini çöp kutusuna atıyor.
Top oynasın, gol atsın bana.
Evet, ne demiştik? Okullarımızda çöplerimizi, tabii ki bu bütün hayatımızda bu şekilde ama okullarımızda da bu kurala dikkat ediyoruz.
Hadi hadi. Bak.
Çöplerimizi her zaman çöp kutusuna atıyoruz, öyle değil mi çocuklar? Bakın bu arkadaşımız çöpünü çöp kutusuna atıyor.
Gol! Biraz yenemedi.
Son seçeneğimize de göz atalım çocuklar.
Hadi başladı.
Bakın burada temiz tutulmamış bir tuvalet görseli görüyoruz, öyle değil mi?
Ay.
Halbuki okullarımız
Ömer bir de ben yap.